Canlar dostlar, hepinize tekrardan selamlar. Bugün sizinle birlikte, evet, asıl backpack sıkıntımız var maalesef. Ama düzelteceğiz. Diamond. Şimdi bugün birazcık farklı uğraşacağız. Ya farklı şeylerle uğraşacağız diyeyim. Basic için bir sandık. Şimdi ben bu blokları bir de burayı videoda yapmıştım. Ama maalesef ses kaydımı benim almadığı için arkadaşımız bütün her şeyim gitti. Yani ne yazık ki onları gösteremeyeceğim. Bayağı da aslında güzel yapmıştık ama nasip değilmiş işte, ne yapalım. Tamam, birçok şeyimiz yerlerine. Modpack'te bugün bir hata aldım. Yeni modlar eklemiştim, bir hata aldım. Bütün her şeyimi mahvetti benim. Yani üzüldüm, üzüldüm, ne yapayım. Twilight Portal. Tamam, duruyor. Parazitler. Umarım duruyordur. Bakacağım şimdi. Ama birazcık daha oyunun sesini kısmak istiyorum. Görüntü değil lan, ses, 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 ses. 4'e çekeceğim, tamam. Diamond bir beklesin. Oğlum bunlar nasıl geçiyordu? Bir dakika ya, geliyorum ben. Game mode'a girdim, baktım varlar mı yoklar mı diye, vallahi kavga çıkacak daha olmasaydı hepsi. Abi yani yaptığım bir salaklıktan dolayı ben bütün her şeyimi kaybedemem bu arada, onu söyleyeyim. Hatta bayağı bir üzülmüştüm modpack'i kaybettim diye de Allah'tan kaybetmemişim. Ben bu arada ne yapacaktım ya? Şuradan bir balta yapalım evvela kendimize. Malum benim kullandığım mod gitti çünkü. Sülfür de mi gitti ya? Yapma. Vallahi gitmiş. Barut yapımı o zaman yok mu? Var. Aa, çok da basit lan. Suyla yapıyoruz. Kızıltaş ve kömür. Yapacağız. Tahtadan değil bu arada. Elmastan. Tamam. Şimdi <sighs> bunları ben videoda yapmıştım ne yazık ki dediğim gibi. Önce çanta işini hallederim. Backpack yazalım. Buradan ne istiyor? 4 deri 4 yün. 4 deri. 4 yün. Bir de bir sandık lazım. Yukarıda gene bir patlama oldu ama bana ne.
Oğlum ya şimdi bütün her şeyim gitti. Hop. Bunun demiri için Tier 2'lerden yapacağım hep. Tier 2'ler birazcık daha yüksek ama Tier 1 mecbur yapacağım bu arada. Bak, yo. 4 kağıt, 4 ip. Şimdi ipler çok. Kağıtlar için aynı şeyi söyleyebileceğiz mi? Hayır. Neyse ben bununla video dışında uğraşırım dostlar. Şimdi bugün ne yapacağız? Onlardan bahsedeyim. Dünkü çektiğim videoda Galactic Craft'la uğraşıyordum. Böyle kalsın. Şimdi bugünkü yapacağımız şeylere bakacağız. Ben bir tane tüpü doldurdum. Hatta iki tüp doldurdum. Şöyle bir tanesini daha atalım. Dolan tüpleri buraya koyalım. Galactic Craft'la alakalı bütün her şeyim burada olacak diyordum sizlere en son. Abi şu an benim modpack gitti geldi. Canım sıkıldı çok fena ya. Şimdi bana bir tane yakıt yükleyicisi lazım. Yakıt yükleyici bu. Neymiş o? Sıkıştırılmış bakır var. Bakır olması lazım. Bir sürü vardı. Bakır, bakır, bakır var evet. 5 tane bakır lazım. Şöyle bir dakika ya. Biz bunları kompresör yerine normal şeyden geçirebilir miyiz acaba? Sadece buradan istiyor. O zaman bunları bir geçeye koysun. Ben de bir yandan şu Tinker'dan demirlerimi bastırayım. Başka Basic Wafer lazım sanırım. Evet, bir tane kalay lazım. O da var. Abi o diğer çanta modunu kaybetmem çok kötü oldu. Benim orada envanterim vardı, ne güzel ya. 2. Bir de ne lazım diyorduk? Kalay. Kalay da var elimizde. Alın size kalay. Of. Abi canım gerçekten çok sıkkın ya. Save'leri falan kaybettim diye yazacaktım. Tam YouTube'a girdim. Yazacaktım hani böyle böyle save'i kaybettim. Sizlerden özür diliyorum deyip yeni bir seri başlatacaktım. Allah'tan öyle bir sorun olmadı. Cidden yani üzülürdüm acı, ne yalan söyleyeyim ya. Abi build craft'ımız yok, onu söyleyeyim. Artı uzay gemisi için benim bir alana da ihtiyacım var. Kırık taştan bir stack al. Işte gece oldu. Üstelik yaratıklar lime lime her yerdeler. Gerçekten mi? Buraya mı düştü?
Ya ben bunu önce yukarılara yapmam lazım ya. İnşallah save noktam falan bellidir. Tamam, belliymiş, güzel. Bir şey diyeyim mi? Ben bu kadar fazla zombi bekle. Mezdim, vuramadım. Ananızın geri zekalıların uğruna düştüm aşağıya, iyi mi ya? Jasper, sana birazdan döneceğim adamım ama birazcık sıkıntılı vaziyetteyim. Silahımı attım. Bu çürük etleri toplarım aslında ya. Ben senden daha kuvvetliyim aslan. Tek atarım sana. Aa, revolver düşmüş. Alırım. Ne yapacağım bilmiyorum ama revolver'ı alırım. Şimdi ben asıl hedefime döneyim. Gene mi var ya? Gene mi var ya? Abi gene mi demeye gerek yok. Bunlar zaten her yerde. Ki üstelik bir de yani gece oynuyorum oyunu ben de burada. Kendim daha saat <laughs> 7-8 gibi falan işten çıktım geldim. Ve halen daha bu modpack'le uğraştım. O ne oğlum, o ne ya? Oğlum bu uçuyor. Attan mı döndün lan sen? Abi çok efektif bir pompalı kullanıyoruz ya.
Ama silah sesine daha çok gelenler olur. Ben şöyle gereksiz itemleri bir atayım. Uzay platformunu buraya kuracağım burada. Yani kafamdaki düşünce ondan yana. Burayı hızlıca kapatalım. Ben normalde bunun altlarına düşündüm de. Sonradan aklıma geldi, yakıt muhabbeti vesairesi sıkıntı çıkartacak. Hayır. Niye elim shift'ten çekiyorum ki ben ya. Neyse hızlıdan geldik en azından. Ona şükredelim. Ama setler biraz daha darbe yedi. Tamam güzel. Toparlıyorum baya baya. Oradan. Yemin ederim bir şey koşa koşa geliyor diyecektim de dememe gerek kalmadan yakaladı zaten bizi. Abi shotgun kullanıyorsak yakın menzil oynayacağız tabii ki de. Bir şey soracağım şunu. Bir de şuraya bir tane mob spawner yaptım ama pek bir işe yaramadı bu mob spawner sanırım. Ana tek yedi lan. Ben tek yiyeceğini düşünmedim. İpini alayım da gözünü istemiyorum hocam, sağ olasın. Şimdi bu parazit kardeşler bizi burada rahat bırakmayacaklarına ben adım gibi eminim. Şöyle bir düzeltelim. Ben de onları zaten rahat bırakmayacağım, sıkıntı değil. Yani kim kime dumduma yapacağız. Burada ip var, aşağıda da ip var arkadaş. Her tarafta ip kaynıyor ya. Şimdi ben ne yapacağım? Kafamda bir önce toplamam lazım. Ha, şu pedi yerleştirecektik, unuttum. Roket kalkış. Roket fırlatma pedine. Burası çok karanlık oldu ya.
Şöyle kurduk mu o zaten kendinden oluşuyor. Ne yapacaktık, ne yapacaktık, ne yapacaktık? Hah, aklıma geldi. Yakıt yükleyicisini yapacağız. Sanırım kalaylarımız da çıkmıştır o süreçte. Ki zaten bayağı savaştık ama. Evet, çıkmış, güzel. Kalaylar böyle. Burada. Burada. Etrafını çevirdik. Ve yakıt yükleyicimiz hazır. Tabi bu kadarla kalmıyor. Sadece kendi başına yetersiz bir arkadaştır bu. Buna bizim bir de ekstra enerji vermemiz gerekecek. Şimdi bakın. Roketi bağladık. Mı? Aman. Böyle koyacağım. 2, 3, 4. Şuralara bir yerlerde güneş paneli lazım. Bunun yerine bundan yapalım direktman. Daha kuvvetli lazım ama yapılır mı? Yapılır hocam. Neden yapılmasın? Şimdi bize bir tane, pardon, iki tane sıkıştırılmış çelik, pardon, 4 tane sıkıştırılmış çelik lazım. 4 tane sıkıştırılmış çelik için steel lazım. Steel'leri aldık. Abi enerjisi bitmiş bunun. Charcoal stone yapmam lazım benim yine. Şimdi hangi birine enerji versin? <laughs> Üsttekine mi? Yanlarındakine mi? Buna mı? Buna daha çok gidiyor gerçi enerji de hızlıca yüklüyor gene, güzel ya. Ne demiştim ben? Bunları bir yapalım öncelikle. Aynı şekilde 3. Okey. Başka bir elmas. 2 tane ham silikon. Bir de ne diyorduk biz? Meşale için çubuk. Bir tane yeter hocam. Şak. Yanlış yer. Hop. Buraya ne koyuyorduk ya? Abi ben yorgun olduğum için biraz yapacaklarımı unutuyorum, kusura bakmayın. Ya şu NASA şeyini hep karıştırıyorum bak, korkuyorum ya. Bir gün yiyecek kılıcı benden az kaldı.
Bu köylü seslerine burada aldanmayın. Köylü sesi gerçek köylünün değil. Oo, büyük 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 sıkıntıdayız şu anda. Çok büyük sıkıntıdayız hem de. Önce ısı üretecek, ısıdan sonra bir daha enerjiye geçecek. Tamam, başladı enerji üretimine. Tamam, biz de istediğimizi aldık. Bu çok yiyor ya. Ya daha dolduramış oksijeni. Şimdi dolar. Şuradan bize yenisini alalım. Şimdi uzayda ne kadar duracağımızı bilmediğimden dolayı bayağı bir topluyorum. <clears throat> 3, 4, 5, 6, 7. 7, 7, 7, 14. O zaman şöyle yapalım dostlar. Ben bir dakika ya. Yok mu gerçekten bunlardan hiç? Allah Allah, yokmuş. Olabilir. 7. Bir de şuraya 7 tane de koydum mu? Bunlar da tamam. Bunlar ola koysun. Biz de diğer şu alüminyum tellerle uğraşalım. Alüminyum teller bizi birazcık zorlayabilir bu arada. Gerçi alüminyum çok da. Şuradan 64'lük alacağım için 9'lukla 10'lukla uğraşamayacağım şimdi. Ben bir zamanlar yün topladıydım diye hatırlıyorum ama sadece 3 tanecik mi kaldı? Neyse, iplere kuvvet. 30 tane yün oldu. Bize 3 bu kadar. Oo. Bir tane 9 tane verecek. 9 desek 3, 6, 9. 2 tane üretmemiz gerekiyor bunlardan. 2 tane lapis lazuli, 2 tane kızıltaş, 2 tane lapis, 2 tane kızıltaş, 2 tane elmas, 4 tane de ham silikon. Alüminyum teller kalsın burada, lazım. Hop, süper. Süper. Yavaş yavaş topluyoruz kendimize. 3 tanesiyle böyle bunlardan yapıyoruz. Başka bunlardan yapmamız lazım. 2 tane yaptık. 2 tamam. 1 tamam. 4 tamam. Bir bunlar kaldı işte. Bunlar da cam ve daha fazla alüminyum tel lazım. Bu 4 tanesi bize yetmez bu arada, onu söyleyeyim.
Ya yün bitti. Şaka gibi ya, yünüm bitti. <laughs> 18 tanesi geldi. Şimdi ne lazımdı bizlere? Cam. 52 tane üretmişim. Vay anasını. Geçen bir stack kasmıştım. Videoda olmam lazım onları yaparken. 12 tane geldi. Abi sen şaka mısın? Bunlardan da yapılmış. O zaman dostlar ben 9 stack toplayacağım da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vallahi envanter 0 0 denk gelecek. Ben gideyim şunlardan bayağı bir toplayayım. Geliyorum. Toplamaya giderken böyle bir yerle karşılaştım. Bunu size göstermek istedim bu arada. Neden diye sormayın. Parazitin ileriki evreleri işte bunlar. Ve işin kötü yanında şu dostlar. Paraziti yayan varlık nerede acaba? Yani kendisi yok ama yaymış etrafa işte bakın. Çok fazla da temasta bulunmak istemiyorum orayla. Görevime odaklanıyorum. Geri geldim dostlar. Uzun bir aranın ardından topladım yünlerimi vesairesini. Şimdi ne yapacağım diyordum ben. Alüminyum tel. Okey, yanlış yaptık. Bir tane Thompson düşürdüm parazitlerle savaşırken gece gece. 12. Oğlum ben alüminyumlarımı... Ama hadi ama ya. Bu işte bir terslik var ama tam çözemedim dostlar. Yani varmış işte. 66 tane ürettik. Şunu şuraya at. Şunlar şuraya. Birçok şeyi de çantaya atmak zorunda kaldım. Bir sürü eşya gene çıktı. Ne denir ona? Lüzumsuz eşya. Bir yandan şu demirleri de aradan çıkarayım diyorum. Bir sürü demirim var çıkması gereken. Şimdi biz konumuza dönelim. Buradan çıkmıştı. Bunlar çıkmıştı. Okey. Şimdi şunlardan üreteceğiz. Bir sürü üreteceğiz hem de. Öyle az uz da değil. Nerede o? Bu.
Ya ben yanlış mı hesapladım ya? 9 tane veriyor, tamam. 3 tane yapıyor, tamam. 2 ha. Şunları hesaplayıp geleceğim hemen. Ya pekala, hata orada değil de bendeymiş asıl dostlar. Abi bütün sayıyı karıştırdım var ya, bütün sayıyı karıştırdım. Bir tane bana oldu mu yetiyor zaten. Şu anda belki de ben malzemelerimiz hazır. Yani yapmak için deneyelim. Olmaz mı? Olmazmış mı ya hocam, ayıpsınız. Yavaş ve etkili mi? Verimli mi ne? Öyle bir şey, bir başarım aldık. Oldu. Enerji kaynağımız geldi. Yakında bunlardan bir sürü yapacağız. Bütün binalarımıza enerji onlardan vereceğiz. Tabii bu birazcık maliyetli olacak ama oha lan sen nereden çıktın? Tamam, başka yok, güzel. O zaman sıradaki hedefimize geçebiliriz. Yakıtlarımızı dönüştürmek için yakıt silindiri lazım. Bu da gaz sıvılaştırıcı ile oluyor. Gaz sıvılaştırıcı. Ya da rafineri ile. Rafineri aslında daha kolay. Yani rafineri ile yapalım ya. Rafineri. Yanlış yazdık. Rafineri. Evet, buldum. Bunun üretimi biraz daha ucuz. Peki gaz sıvılaştırıcının? Oo. Rafineri. Abi en iyisi rafineri bu arada. 2 bakır teneke gerekiyor. Bakır bende çok var. Bir tane fırın gerekiyor. 2 de sıkıştırılmış Hayırdır oğlum, sen benim evimde bana mı racon kesiyorsun? Bakırları aldık. Fırın için taş lazım. Normal taş da gerekiyor. Isıtılmış taşım da var. Başka ne lazım? Sıkıştırılmış çelik. Kalaylar elimdeydi. Yani farklı yerde yaptığımda farklı bir materyal verdiği için de ben rahat hareket edemiyorum bu arada. Taş tuğla değil. Taş. İki tane taş lazım. Okey. Oldu bu da. Çok iyi lan bu arada ama envanter gene birbirine girdi.
Abi cidden yine envanter birbirine girdi ya. Ben bunu bir ara düzenleyeceğim ama bakalım ne zaman düzenleyeceğim, çok merak ediyorum. Çok iş yapacağım da yapabilecek insan sayısı sıfır. Şimdi çıkıp da birkaç kişiler ya ben yaparım ya ben yaparım gibisinden gerek yok arkadaşım, sağ olun. Ben kendi işimi kendim yapabilirim. Şimdi ben bunu da güneş paneline bağlayacağım. Ya da ya bu yavşan enerji bloğu enerjiyi nereden alacak? Abi sen şaka yapıyorsun değil mi? Üstten mi alıyor gerçekten? Abi herif şakasız üstten... Neyse. Bu konu hakkında daha fazla konuşmak <laughs> istemiyorum, lanet olsun, beynim yandı. O zaman ne yapıyorduk? Şunu at, şunu at, şunu at. Bu da burada dursun. Ben ne yapacaktım? Rafineride. Ha, hatırladım. Abi gerçekten ben iyi değilim ya. Video duraklatıldığında kastığım şu benzinleri bir dönüştürelim. Okey, kömür bitti. Enerji yetmiyor bu arada. Kömür enerjisi bize yetersiz geliyorsa güneş paneline geçeceğim de. Bu depoyu benim kökten doldurmam gerekecek. İşte bu işlem asıl sıkıntısı. Bu kadar yetmeyebilir bana. Bir bu kadar da gitti geldiği için lazım olacak, lanet olası. Yok abi, aha. Şu anda buraya doğru rafine ediyor da. Bu niye buradan alıyor ya? Sadece rafine edecek. Abi işin kötü tarafı bütün madeni sömürdüm ben orada. Bu da olsun. Bunlar da buraya yavaş yavaş rafine ediliyor. O zaman dostlar videomuz hemen hemen yarım saate geldi. Ben videoyu burada bitireyim. Bir dahaki bölümde de tier yazdığımızda tier 1 roket. Bunun malzemelerini, yani roket burnunu, kanatlarını, roket motorunu ve yapabilirsek de ağır plakalarını yapmaya bakacağım. Çünkü bu bayağı bir sıkıntılı. Ben işte toplam ne kadar ne lazım hesaplarım, ona göre hareket ederim. O zaman dostlar yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.